Tarihte yazılı şerefin şanın. Her şeyden kıymetli sana vatanın. Uğruna verirsin severek canın. Tarihi kanınla yazdın askerim. Canından çok sever, korur vatanı. Çekinmeden verir vatana canı. Her karış toprakta, bayrakta kanı. Bayrağı kanınla çizdin askerim. Vatan, bayrak, millet, namus uğruna. Kurşun gelse kaçmaz açık bağrına. Ümitle bakarım senle yarına. Düşmanı çizmenle ezdin askerim. Nereye bakarsam anın var senin. Tarihler boyunca şanın var senin. Bayrakta, toprakta kanın var senin. Dilde türkü, şarkı sözdür askerim. Vatan toprağında düşman gözü var. Tutar nöbetini coşar Mehmetçik. Doğuştan ataya asker sözü var. Yan bakana mezar eşer Mehmetçik. Namusu bilerek geldi askere. Yapar görevini, bekler tezkere. Ne tuzaklar bozdu bilmez kaç kere. Koymaz engelleri aşar Mehmetçik. Dağları titretir gürleyen sesi. Düşman ensesinde ılık nefesi. Sanma katı yürek, gönül kafesi. Sevda yarasını deşer Mehmetçik. Çelikten sineli korur vatanı. İncitmez kefensiz şehit yatanı. Uğruna fedadır mukaddes kanı. Ay yıldızı aşkıyla pişer Mehmetçik.
Ezelden ebede miras toprağı. Kahramanlık dolu tarih yaprağı. Tek millet, tek devlet yazar bayrağı. Çağlardır zafere koşar Mehmetçik. Yurtta, cihanda sulhi andıdır dünden. Korkaklık sanmayın, vazgeçin kinden. Eder çakallara dünyayı zindan. Leşleri yerlere döşer Mehmetçik. Haçlılar yurdumu haine sunar. Vatansız aslak ikrama konar. Dökülür kanları, ine döner. Sürünün peşine düşer Mehmetçik. Kumandalı bomba yola döşenir. Duymuş al kınalı silah kuşanır. Sorarlar bayrağa yüzün yaşanır. Sığmıyor mekbere taşar Mehmetçik. Sevinmesin namret, tutmayın yası. Yaksın tertipleri asker anası. Kara bağlamasın şehit anası. Şehitlik coşkusu yaşar Mehmetçik. Ey şehit, duydum ki alnından vurulmuşsun. Hemen yükselmişsin, cennete kurulmuşsun. Akan kanların birikti, zalimi boğdu. Bir tek vurulduğun yerden bir nefes doğdu. Sen varsın, biz varız, vatan sana minnettar. Hak cemalini göstermiş, cennet gelmiş gider. Mahşerde gülümser, kanlı gömlek giyenler. Utanır, dolaşır şehit öldü diyenler. Şanlı sancağım, alnı kanından almış. Vurulup gülmüşsün, hilal o günden kalmış. Muhammed övmüştü, sevmiş, sevmişti. Övmüş, senin makamını gören dizini dövmüş. Sensiz kokmazmış gül, sen yokken akmaz gönül. Bak sırada Melekler öpüldükçe öpül. Allah Allah, Celle Celalü dedin, koştun içtin şerbeti. Canı feda ettin, yakın kıldın gurbeti. Ardından bıraktıklarını tarih aldı. Ey şehit gittin.